Karlı bir Ankara gününden hepinize merhabalar. CHP Okul TV'ye hoş geldiniz. Başlıkta yanlış görmediniz. Meclisteyiz. Bugün Türkiye'nin kalbindeyiz diyebiliriz. Sayın Milletvekilimiz Aylin Yaman'la bir kanun teklifi nasıl verilir beraber konuşuyor olacağız. İstiyorsanız buyurun gidelim. Arkadaşlar içerideyiz. Şu an Halkla İlişkiler binasının önündeyiz. Bu bina bütün vekillerimizin bulunduğu bina. Birazdan içeri gireceğiz ve Aylin Yaman vekilimiz bizi karşılıyor olacak. Buyurun gidelim. Şu anda dönen kapıya giriyorum ve Aylin vekilimle <laughs> gözlerimiz buluştu. Vekilim merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Gel şöyle geçelim. Tam kapı burası.
Şu an tabii çekimimize ilgi duyanlar da oluyor.
Anlatıyoruz, tamam mı?
<laughs> Küçük.
<laughs>
Şimdi asansörü biniyoruz. Katlar neye göre ayrılıyor? Böyle şehirler, bölgeler gibi mi yoksa karışık?
Yok yok, hayır, hiç öyle değil. Sadece kurayla belirleniyor. Yani yan yana farklı partilerden, farklı bölgelerden çok sayıda vekille yan yana olabiliyorsunuz. Görüyorsunuz, standart odalar var her vekile ait.
Evet, görüyorum şu an İzmir, Konya olarak geçiyor.
Evet evet, hepsi farklı illerden. Merhaba, nasılsınız? Evet, geldik odama.
Bakalım. Sizin odanız şurası mı? Odayı da çekeyim.
Evet, burası benim odam.
Hemen çekiyorum odayı.
Damla Hanım'la tanışın. Damla Hanım danışmanlarımdan biri.
Merhabalar Damla Hanım. Şu an elinizi sıkamadım, kusura bakmayın. Şöyle mikrofonu bir...
<laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. Aylin Hanım bize rehberlik ediyor. Biz de geziyoruz. Sizleri tanımak istedik.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Şimdi odaya geçebiliriz isterseniz. Birazdan Şule de gelir. Vekil olarak başlarken bir kadın vekil olarak kadın danışmanlarla çalışmanın önemine inanarak başladım ben. Damla ve Şule ile birlikte çalışıyoruz. Çok da güzel bir ekip çalışması yürütüyoruz. Onlar olmasa gerçekten hiçbir işi yürütemem ben burada.
Odaya girer girmez o enerjiyi aldım zaten. Kadının enerjisi başka oluyor.
<laughs> Kadın odası böyle oluyor.
<laughs>
Erkeklerin odası böyle değil. Daha böyle onlarınki soğuktur. Bizde biraz daha renkli. Ben kırılgan gruplarla çalışıyorum. Esas sağlık politikaları esas ilgi alanım ama engelliler, yaşlılar, kırılgan çocuklar, onlarla da çalıştığım için böyle gördüğünüz her parça bir yerden onların yaptığı, bana getirdiği ufak ufak hediyeler aslında. Özellikle engelli arkadaşlarımın yaptığı çok güzel objeler var duvarlarımda asılı. Onların da beni koruduğuna inanıyorum orada <laughs> gördüğünüz ufak şeyler.
Hemen çekeyim. Az önce Şule Hanım'ı yakalayamamıştık. Bir onun yanına gidelim mi?
Evet, bu arada Şule de geldi.
<laughs> Tamamdır.
Şule'cim hoş geldin. <laughs> Evet, diğer danışmanım Şule Hanım'la tanışın, siz tanışın.
Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar Doğa ben. Çok memnun oldum.
Bu küçücük mekanda çok büyük bir emek dönüyor. Şimdi birazdan konuşacağımız bir kanun teklifi, veriliş aşamasında yapılacak birçok şey buradaki danışman arkadaşlarımla yürüyor.
Ben aslında sizle konuşmayı çok bekliyordum çünkü arka planda çok şeyler dönüyor ve biliyorum muhtemelen günlük bir rutininiz çok yoğun geçiyor. Aslında tam olarak nasıl geçiyor bu süreç? Sizler için nasıl bir yoğunluk var? Onu merak ediyorum ben.
Hocamla beraber biz konuları kararlaştırıyoruz. Sonra ben ön aşamasını, hazırlık aşamasını halletmeye çalışıyorum. Önce bir teknik bölümü var. Kanun teklifinin hani teklif kısmında nasıl yapacağımızı hem yasama uzmanlarına danışıyorum hem de kendim bakıyorum. Sonra hocamla beraber gerekçesini hazırlıyoruz. Son içimize sindiğinde karar verdiğimizde artık onu gruba gönderme aşaması geliyor. Onu gruba iletiyoruz. Sonrasında grubun onayından sonra meclisin ana sayfasında yayınlanıyor. Süreç tamamlanıyor.
Evet, şimdi çalışma köşemize geçtik. Ben bu kanun teklifini aslında A'dan Z'ye öğrenmek istiyorum. Yani ilk nasıl karar verdiniz, süreç nasıl işledi, bir de sizden dinlemek istiyorum.
Yani şimdi kanun teklifleri farklı şekillerde oluşabiliyor. Kendi uzmanlık alanınızdan taşıdığınız ve eksikliğini sahada hissettiğiniz, değişmesini düşündüğünüz şeyler de oluyor. Bazen de sahadan geliyor bu talep. En son verdiğim kanun teklifi sahadan gelen bir talepti. Öğrenci affı ve fakültelerin azami süreleriyle ilgili çok sayıda talep ulaştı. Ben bir sağlıkçı olduğum için esas olarak tıp fakültesi öğrencileri ulaştı bana. 2 yıllık okulun 4 yıllık, 5 yıllık ve 6 yıllık fakültelerde okuyan çocukların okuyabilecekleri azami süreler var. Bunlar bir kanunda belirlenmiş. Fakat bu azami süreler 2 yıllıkta farklı yüzdeyle, 6 yıllıkta farklı yüzdeyle ilerliyor. Ben bu 6 yıllık fakültedeki öğrenciler ki çok zor girilen ve çok çalışkan çocukların olduğu bölümde %50'lik bir maksimum süre tanınıyor.
Tabii ki.
2 yıllığa %100 tanınırken burada %50'lik. Ve çok sayıda öğrenci özellikle bu Covid pandemisi sonrası, deprem sonrası, ekonomik sıkıntılar son dönemde yaşanan, buna bağlı barınma krizine bağlı yurt bulamayan öğrencilerin gerçekten memleketlerine dönme zorunluluğu ve bu bocalama dönemi nedeniyle azami sürelerini tamamladığını gördüm ve bu konuda sahadan çok fazla talep geldi.
Evet, maalesef.
Baktım, önce tıp fakültesi öğrencileriyle başladım bu işe. Tabii hemen böyle paldır küldür bir kanun teklifi sürecine girmedik. Sayısız öğrenciyle konuştum ben. Çok sayıda grupla ve farklı fakülteden öğrencilerle konuştum. Benim de zaten tıp fakültesi geçmişim olduğu için bildiğim bir takım şeylerle kafamda bir şeyler şekillendi. Sonra çok sayıda işte Türk Tabipleri Birliği gibi yani konunun uzmanlık dernekleriyle konuştuk. YÖK'e ulaşmaya çalıştım. Üniversiteler malum YÖK'e bağlı. Normal yollarla o dönemde çok fazla ulaşamamıştım ki. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Öğrenci afları maalesef seçim öncelerinde çıkartılan adeta popülist bir yaklaşım olarak sunulmuş. Ama burada benim esas hedefim azami süreleri artırmak, bu hakkı tanımak ve öğrenci affı için bir seçim dönemini beklemeden gerçekten bu mağdur insanların, sadece öğrenci değil burada mağduriyet, tüm aileler mağdur.
Evet, kesinlikle.
Bu mağdur insanların durumunu görmelerini sağlamak. Teklif verdikten sonra grupta danışmanlarımız var. Çok bu konuya hakim, kanun tekliflerini güzel inceleyen, ben bir hukukçu değilim sonuç olarak. Onları inceleyen arkadaşlarımızın da görüşünden geçtikten sonra Onaya sunduk. Aslında benim alanım olmamakla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe sunumuna girerek, çünkü YÖK Başkanı da oraya geliyor. Madem normal yollarla görüşemedim, ben de orada görüşeyim diye kısa bir konuşma süresi alarak bunları tek tek sordum kendisine. Bu sorudan sonra kendisi benimle de irtibat kurdu. Hani o anlamda teşekkür ediyorum. En azından orada uzak kalmadı ve onunla da görüşmeyi gerçekleştirdik. Şimdi konunun takipçisi oluyorum. Takipçisiyiz hep birlikte ve onun genel kurula inmesini sağlamaya çalışacağız. Kanun teklifi verirken bir taraftan soru önergelerimiz de oluyor. Yani bunları ilgili makamlara, bakanlıklara, ilgili kurumlara soruyoruz ki kayıtlı gelsin.
Ha, tabii.
Biliyorsunuz söz uçar, yazı kalır. Tabii bitmiyor. Şu anda mesela doğum borçlanması ile ilgili çalışıyorum.
Evet.
Bir kadın olarak bunun çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğurganlık hızımız azaldı bizim. 1.51 2023 yılındaki doğurganlık hızı. 2'nin altına düştüğü zaman tehlike başlıyor nüfus açısından.
Evet.
Bunun için kadına bir takım teşvik yöntemleri hazırlığı içindeler ama şu andaki iktidarın maalesef biraz daha kadını pasif modda tutarak teşvik yöntemleri kullanma yöntemi yerine kadının istihdamdan kopmadan teşvik edilebileceği yöntemlerden birinin de doğum borçlanması olduğunu düşünerek şimdi de o ihtiyaçtan onun hazırlığı içindeyiz.
Twitter'dan veya yüz yüze öğrencilerden nasıl tepkiler aldınız ya da aklınızda kalan şu an size yazan, kendi hikayesini anlatan biri var mı?
Şöyle, tabii öğrencilerde heyecan uyanıyor ama tabii ben bir duygu simsarlığı da yapmadan yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir bilgilendirme süreci yapıyorum orada. Yani ne aşamadayız, ne yaptık, neredeyiz, süreç nasıl işliyor gibi. Ama beklenti çok tabii.
Evet, kamerayı çaldı hocam, ben kaptım. Şimdi bir kanun teklifi imzalayacaksınız değil mi?
Evet. Evet, şimdi bu borçlanma ile, doğum borçlanması ile ilgili hazırladığımız bir şey vardı. Onun çalışmalarını bitirdik. Bütün önerileri topladık, görüşlerini aldık ve Şule de şimdi getirdi.
Teklifimizi getirdi Şule Hanım.
Sizin yanınızda bunun imzasını atıyorum.
Çok heyecanlandım.
Umarım. Evet Şule'cim. Şimdi hep birlikte grup başkan vekilliğine gidip onay mekanizmasına bunu sunabiliriz.
O zaman gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Haydi.
Evet, şimdi Halkla İlişkiler binamızdan çıktık. Nereye gidiyoruz hocam?
Evet. Şimdi Halkla İlişkiler binasından çıktık. Ana binaya, grup başkan vekilliğine gidiyoruz.
Ana bina bu bütün meclisin toplantıların, grup toplantıları yapıldığı.
Evet, genel kurul salonunun da olduğu, grup başkan vekilliğinin de olduğu, Şule de bizle birlikte danışmanım.
Evet. Şu an teklifimiz elimizde.
Kanun teklifimiz elimizde. Onay mekanizması için grup başkan vekilliğine gidiyoruz.
Çok heyecanlı. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam mı? Yani bayağı soğuk değil mi?
Evet, şimdi ana binamızın kapısı.
Ana binaya doğru giriyoruz şimdi. Burada bakın komisyon toplantı salonu burada. İşte genel kurul var, grup başkan vekillikleri var. Şimdi ana binaya giriyoruz.
Hadi girelim bakalım. Şimdi Aylin Vekilimden bir de bu binayı tanıtmasını isteyeceğim.
Sen de görün.
Bize çok güzel rehberlik ettiği için bu binada neler var merak ediyorum.
Evet, şu anda ana binadayız. Burası bizim muhalefet kulisi. Buradan giriş yapıyoruz.
Hemen çekeyim. Muhalefet kulisi, evet.
Genel kurul olduğu günlerde salı, çarşamba ve perşembe günleri. Burası koridorumuz.
Hı hı.
Diğer tarafta İktidar Partisi'nin kulisi, onların da giriş yaptığı yer var. Bizim grup toplantısının yapıldığı yer var ileride. Ve ana genel kurul salonumuz var.
Hı hı.
Bu bahsettiğimiz kanun teklifi gelirse genel kurulda konuşulacak.
Genel kurulu umarım inşallah gelecek.
İnşallah. Şöyle yürüyebiliriz isterseniz.
<laughs> Tamamdır.
Burası tarihi ve çok güzel bir bina. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubu ikinci katta.
Hı hı.
Şimdi hep birlikte ikinci kata doğru gidiyoruz.
Tamam. Hadi gidelim bakalım.
Haydi gidelim.
Şimdi kanun teklifimizi vermeye nereye gidiyoruz?
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Bürosu'na gidiyoruz.
Hı hı.
Kanun teklifimizi vereceğiz. Grup başkan vekillerimizin onayına sunacağız.
Tamamdır, gidelim.
Şimdi teklifimizi Grup Büro'dan Cem Bey'e iletiyorum. Kendisi onay için grup başkan vekilliğine sunacak.
Plan Bütçe Komisyonu'na bizler giremediğimiz için Aylin Vekilim bizler için kaydetti o konuşmayı.
Plan Bütçe'de Milli Eğitim Bakanı ve YÖK Başkanı vardı ve onlara Plan Bütçe Komisyonu'nda bu öğrenci affı ve azami süreyle ilgili sordum.
O zaman bir sonraki sahnede bunu izliyor olacaksınız.
Ben bugün Yükseköğretim Kanunu'nun 44. maddesinde yer alan azami sürelerle ilgili konuşmak istiyorum ve ağırlıklı olarak Sayın YÖK Başkanı'na hitap etmek istiyorum.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ederim bugün için. Yani çok güzel bir gezi oldu benim için. Yani meclis nasıl bir ruha sahip, nasıl bir enerjiye sahip. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi kanun teklifimizin genel kurula inmesini bekleyeceğiz ve konunun takipçisi olacağız.
Çok teşekkürler her şey için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, vlogumuzun sonuna geldik. Bugün benim için çok güzel bir deneyimdi. Bir yasama sürecini bütün detaylarıyla öğrendik. Yani işin mutfağındaydık diyebiliriz. Umuyorum benim yaşadığım bu güzel deneyimi sizlere aktarabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.